Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve hayır meded ya Resulallah meded ya salatu ve selamu ala fazla Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Şükür bu selametle gene Ramazan'a kavuşuyoruz. Mübarek Allah'ın Müslümanlara hediye olarak verdiği bir güzel bir aydır, feyizleri, bereketleri çok dünyanın her tarafında nerede olursa olsun, ister Müslüman ülkesinde olsun, ister başka yerlerde olsan bile o şeyi Allah Azze ve Celle Müslümanın orucunu tutup da namazlarını kıldıktan sonra o güzellik her tarafta oluyor. Her tarafta o tecelli, o hal Müslümanın üstüne Allah Azze ve Celle'nin bir hediyesi olarak veriliyor. Müslüman Allah'a itaat ettikten sonra, onun emirlerini yerine getirdikten sonra bu dünyada cennettir, ahiret de cennettir. Onun için Müslüman doğru yoldan, Allah'ın yolundan, Allah Azze ve Celle'nin yolundan ayrılmadıktan sonra sıkıntı, hiçbir sıkıntısı olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında sahabelerin en yani dünya şartlarına göre sıkıntı yaşadıkları zaman, günlerce aç kaldıkları zamanlar olmuş. Gene en güzel zamanlarımız o zamanlar derdi sahabeler. Yani dünyanın sıkıntısı iman olduktan sonra, bu Allah yolunda olduktan sonra bir şey değildir. Müslüman için ferahtır, iyiliktir. Bu Ramazan işte bazen Müslümanları şey yapsınlar diye, soğusunlar diye, yok aç kalırsanız şöyle olur, yok susuz kalırsanız böyle olur diye çoğu zaman bilmeden, bilerek insanları bu ibadetten men etmeye uğraşırlar. Onu Yapanlar bilerek olursa o vakit vebalları çok. Bilmeyerek olunca gene bilme, alışma, araştırması lazım, bakması lazım. Doktorlar bu şeyi daha fazla doktorlar kanalıyla yapıyorlar. Yok susuz kalırsan böyle olur, yemezsen şöyle olur diye. Halbuki oruç sıhhattır. Sumu tahsuhu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oruç tutun, sıhhat bulursunuz diyor. Oruç tutan oruç el-mâde beyt-id dâ ve himye ra'sud devâ derler. Mide hastalığın yeridir diyor. Mide, herkes ne buluyorsa atıyor mideye. Mideden de fazla olunca ya lüzumsuz şeyler olunca hastalık verir. Onun da ilacı pehrizdir. Oruç da en güzel pehriz. Her şeyden men oluyor, toparlanıyor. Mide, insanın sıhhati de toparlanır, midesi de toparlanır. Allah'ın rızasına da kavuşmuş olur. Allah bu fitnelerden muhafaza etsin. Çünkü iyilik yapmaya kalksan, bir hayır yapmaya, Allah'ın itaatini etmeye kalksan, sana 1000 tane değil, 100.000 tane şeytan seni man etmeye uğraşır. Allah muhafaza etsin. İnşallah bereketli geçer, hayırlı geçer ümmete. Allah yardım etsin hepimize. O garip insanlar da, o bölgelerdeki insanlar, o deprem olan, onlar da Allah yardım etsin. İnşallah bu Ramazan'ın feyzi onların da bu üzüntülerini, sıkıntılarını giderir inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.